Selamlar ve sevgiler değerli arkadaşlar. Karanlık bir ortamda paralel ışın demetiyle şekildeki gibi aydınlatılan O merkezli küresel cisme K noktasından bakan göz, merkezi O noktası olan çembersel yörünge üstünde L noktasına geliyormuş. K'dan L'ye gelirken küresel cisim üzerinde görülen aydınlık alanın değişimi için ne söylenebilir diye soruluyor. Karanlık bir bölge içerisinde küresel bir cisim paralel ışın demetiyle aydınlatılıyor. Öyleyse buradaki küresel cismin görmüş olduğunuz gibi üst yarısı aydınlık olarak görülecek. Alt yarısı ise tabii ki görülmeyecektir. Burası karanlık olacaktır diyebiliriz. Güzel. Şimdi öyleyse K noktasından baktığımızda buradaki küresel cismin büyük bir kısmının aydınlık, küçük bir kısmının ise karanlık olacağını söylemek mümkün. Giderek L noktasına yaklaşalım. L noktasına doğru giderken bakın görmüş olduğumuz alanın tabii ki sınırları değişiyor ve giderek daha az miktar aydınlık görmeye başlıyoruz. Karanlık gördüğümüz bölgenin alanı gitgide artıyor. Peki tam ortaya geldiğimiz zaman tabii ne olacaktır? Yarısı aydınlık, yarısı karanlık olarak görülecek. L noktasına daha yakın bir konumdaysa bu kez küçük bir kısım aydınlık, büyük bir kısım ise karanlık olarak görülecektir. Öyleyse K noktasından L noktasına doğru giderken gördüğümüz aydınlık bölgenin alanının azalacağını söylemek mümkün. Sürekli azalır ifadesini de E şıkkında görüyoruz. Merhabalar herkese. Karanlık bir ortamda noktasal ışık kaynakları, saydam olmayan küresel engel ve beyaz perdeyle oluşturulan düzeneyi görüyoruz. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucunda perdedeki yarı gölge alanı artar diye soruluyor. Değerli arkadaşlar, noktasal ışık kaynaklarından bütün doğrultular boyunca tabii ki ışık ışınları yayınlanıyor. Ancak bunlardan engele teğet geçen ışınlar bizim için biraz daha önemli. Çünkü o teğet geçen ışınlar buradaki noktasal ışık kaynaklarının perde üzerindeki aydınlatma sınırını belirliyor. Bakın K1'den gelen teğet ışınlarını çizdim. Bu bölgenin K1'in aydınlatma sınırı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ise K2 için teğet ışınlarımı çizeyim. Evet, görüyorsunuz.
Buradaki ışınlarla birlikte K2'nin perde üstünde aydınlatma sınırını belirlemiş oluyorum. Bakın bu kırmızıyla çizdiğim dairenin içerisinde K2 aydınlatma yapamazken dışında aydınlatma yapabiliyor. Mavi dairenin içerisinde K1 aydınlatma yapamazken dışında aydınlatma yapabiliyor. Dolayısıyla her iki ışık kaynağında da ışık alan bu dıştaki, en dıştaki bölge aydınlık olacak. Evet, yalnız kaynaklardan K1'den ışık ışını alan aradaki halka ne olacak? Yarı gölge olacak. Evet, içteki bölge dairesel bölge ise iki kaynaktan da ışık ışını alamadığı için tam gölge olarak ifade edilecek. Peki K2'nin engele yaklaştırılması sonucunda yarı gölge alanı artar mı? Bunun değerlendirmesine bakalım. K2'yi engele yaklaştırdığım zaman evet gelen ışınlar daha geniş bir açıyla yoluna devam ediyor ve evet daha büyük bir alan söz konusu oluyor. Dolayısıyla arada kalan yarı gölge halkasının da ilk duruma göre artacağını tabii ki söyleyebiliriz. Birinci ifademiz doğrudur. Hemen ikiye bakalım. Kaynakların birbirine eşit miktar yaklaştırılması. K2 ve K1'i birbirine eşit miktar yaklaştırdım. Dolayısıyla bakın K2'nin aydınlatma sınırı yani kırmızı ışınlar ilk duruma göre daha dar şekilde geliyorlar. Mavi ışınlar ise yaklaştırma sonucunda daha geniş gidiyorlar. Öyleyse yarı gölgenin azalacağını söylemek bu durumda yanlış olmaz ve ikinci ifademize güle güle dedikten sonra şimdi değerli arkadaşım 3'e bakalım. Perdenin engelden bir miktar uzaklaşması. Evet, perdenin engelden uzaklaşması demek, bakın bu ışınlar sürekli olarak birbirinden ıraksayan ışınlar. Dolayısıyla siz perdeyle nerede kestiğinize bağlı olarak gölgenin alanı tabii ki değişiyor. Daha uzak bir konumda keserseniz siz hem tam gölge alanı hem de yarı gölge alanı ilk duruma göre artış gösterecektir diyebiliriz. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı yani yarı gölgenin arttığı durumlar 1 ve 3'te bize verilmiş, cevap Ceyhan olacak. Selamlar değerli arkadaşlar. Sokak lambası tarafından aydınlatılan düzlem üzerinde bulunan Kıvanç K'dan L'ye, Kerem ise M'den N'ye yürüyormuş. Kıvanç ve Kerem'in sokak lambası tarafından oluşturulan gölgelerinin boylarının değişimi hakkında ne söyleyebileceğimiz soruluyor. Değerli arkadaşlar, baktığınız zaman yatay düzlem üzerinde bulunan bir kişi sokak lambasına doğru yaklaşsın. Bu durumda gölgesinin boyunun nasıl değişeceğini nasıl yorumlayacağımız hakkında bakın tartışalım. Sokak lambasını noktasal bir ışık kaynağı olarak düşündüğünüz zaman bakın ilk durumdaki, ilk konumdaki gölge boyunu bakın belirliyorum. İlk durumdaki gölge boyu bu çizdiğim kadar olacaktır. Peki ikinci durumu ele alalım. Daha yakın bir konuma geldiği zaman sokak lambası tarafından oluşturulan Gölgenin boyu tabii ki ilk duruma göre daha az, bunu gözlemleyebiliyoruz. Peki öncelikle Kerem'den başlayalım. Kerem neredeydi? M noktasındaydı. Sokak lambasına göre başlangıçtaki uzaklığını bakın belirledim. M'den O noktasına doğru gelirken tabii ki sokak lambasına olan uzaklığı gitgide azalacaktır. Gitgide azalmasıyla birlikte gölgesinin boyu da azalacaktır. Sonra O noktasından N noktasına giderken bu kez sokak lambasına olan uzaklığı artış gösteriyor. Bununla birlikte gölge boyu da artış gösterecektir. Öyleyse Kerem'in gölgesinin boyunun değişimi için önce azalır sonra artar ifadesini söyleyebiliriz. Peki gelelim Kıvanç'a. Kıvanç K'dan L'ye geliyor. Tabii ki öncelikle K'dan sokak lambasına gelinceye kadar yakın bir konuma geldiği için boyunda azalma meydana geleceğini söyleyebiliriz. Tam sokak lambasının altına geldiği zaman gölge boyu sıfırlanacak ve sokak lambasından L konumuna doğru yürürken de gölge boyu gitgide bu sefer artmaya başlayacak. Öyleyse yine aynı şekilde önce azalır sonra artar ifadesini Kıvanç'ın boyu için de söyleyebiliriz. Dolayısıyla değerli kardeşim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkındadır. Selamlar herkese. Karanlık bir ortamda yarıçapları eşit küresel K ışık kaynağı, L engeli ve perdeyle oluşturulmuş optik düzeneği görüyorsunuz. Bu optik düzenekte engel ve perde arasında karanlık bir bölge var. İşte o karanlık bölgenin hacmi işlemlerinden hangilerinin sonucunda artar diye soruluyor bizlere. Değerli arkadaşım, öncelikle birinci öncülümüzle başlayalım. Engeli bir yönünde hareket ettirme. Engel yani L'yi bir yöne doğru çektiğiniz zaman engel ile perde arasında kalan tabii ki karanlık hacmin ilk duruma göre artış göstereceğini söyleyebiliriz. Şuradaki taradığım bölgede bu alana dahil olacaktır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. Hemen 2'ye bakalım ne demiş 2'de. Evet, kaynağı bir yönde hareket ettirme. Kaynağı bir yönde hareket ettirdiğimizde değerli kardeşim bakın buradan gelen paralel teğet ışınları yine paralel şekilde gelecek. Karanlık bölge yine L ile perde arasında oluşacak. Biz L'ye ve perdeye dokunmadığımıza göre buradaki karanlık bölgenin hacminin değişmeyeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. 2'ye güle güle dedik. Evet, 2 ile vedalaştıktan sonra bir de 3'e bakalım. Perdeyi iki yönde hareket ettirme tabii ki çok kolay. Perdeyi siz iki yönüne doğru çektiğiniz zaman burada ışık almayan bölge, yani karanlık bölge daha genişleyecektir çektiğiniz kadar. Dolayısıyla buradaki hacmin yine artışından bahsedebiliriz. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı tabii ki Denizli şıkkı olacaktır.
Merhabalar değerli arkadaşlar. Noktasal ışık kaynakları saydam olmayan top ve perde ile oluşturulan optik sistemde perde üstünde oluşan görüntü bakın şekildeki gibi. Perde üzerinde sadece yarı gölge oluşması için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde bir soru var. Hemen birinci öncülümüze bakalım. Kaynakları bir yönünde hareket ettirme denilmiş. Kaynakları bir yönüne taşıdığımız zaman evet bu kaynaklardan çıkan teğet ışınlarına dikkat edin. Bu teğet ışınları şekildeki evet gibi ilerleyerek perde üstünde bir gölge sınırı oluşturuyorlar. Dolayısıyla bakın yeni durumda perde üstünde bu gölge sınırlarının bir kesişimi bulunmuyor. Dolayısıyla perde üstünde yalnızca yarı gölge ifadesi oluşur. Doğru olacaktır. Öyleyse birinci öncülümüze artısını koyduk. Hemen ikiye geçelim. Topu iki yönde hareket ettirme bakın. Topu iki yönüne çektiğim zaman, bu konuma getirdiğim zaman yine bakalım K2'den gelen ışınlara. K2'den gelen ışınları çizdim. Şimdi K1'den gelen ışınlara bakayım. K1'den gelen ışınları da çizdim. Yine birbirinden ayrıştığını gördüm buradaki gölge sınırlarının. Öyleyse yine perde üstünde bir kesişim meydana gelmediği bir durum bu şekilde sağlanabilir. Yani perde üstünde yalnızca yarı gölge elde edilebilir. Hemen 2'nin de artısını verdik. 3'e bakalım. Perdeyi bir yönünde hareket ettirirsek değerli kardeşim neler olur? Şimdi burada perde şekildeki konumundayken burada şekildeki gibi bir görünüm elde ediliyor. Peki perdeyi bir yönde taşıdığımız zaman tabi bu ışınlar da şekildeki gibi hareket edecek ve bakın şu A noktası olarak ifade edelim bu noktayı. Eğer A noktasına getirirseniz siz perdeyi veya A noktasının daha sağındaki bir konuma getirirseniz buradaki kesişim sona erdiğini görürsünüz. Dolayısıyla kesişimin sona ermesinden dolayı da perde üstünde yarı gölge alanının oluşmadığı bir durumu elde edebiliriz. Öyleyse perdeyi bir yönde hareket ettirmek mümkün ve değerli kardeşim sorumuzun cevabı Edirne olacaktır. Selamlar değerli arkadaşlar. Noktasal ışık kaynakları saydam olmayan halka ve perde ile oluşturulmuş optik düzeni görüyorsunuz. Perdede oluşan gölgenin şekli hangisi gibidir diye soruluyor. Değerli arkadaşlar öncelikle K2 ışık kaynağını yok sayalım veya K2 ışık kaynağını kapatalım. K1 ışık kaynağı olsaydı eğer buradaki optik sistemde nasıl bir gölge şekli olurdu? Onun üstünde tartışalım. Buradaki saydam olmayan halkanın ortasından ki boşluktan geçen ışık ışınları bakın Böyle bir aydınlatma sınırı oluşturuyor. Saydam olmayan kısımda ise perde üstünde şekilde çizmiş olduğum gibi ve şöyle taradığım gibi bir tam gölge bölgesi elde edilecektir. Ama bu hangi koşul için? K2 ışık kaynağı yanmıyorsa. Ama K2 ışık kaynağı da var. Yani burayı K2'yi yaktığım zaman buradaki tam gölge artık ne olacaktır? Buradaki tam gölge yarı gölge olacaktır. Çünkü yarı gölgenin tanımı optik sistemdeki kaynakların bir kısmından ışık ışını alıp bir kısmından almayan bölgeye deniyor. Evet, burada taramış olduğum bölge K1'den ışık ışını almamasına rağmen K2'den alıyor. Öyleyse bu bölge yarı gölge olmalı. İçte de aydınlık bir bölge söz konusu. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana'da. Selamlar değerli arkadaşlar. Karanlık bir odada küresel ışık kaynağı ve gözlemcinin arasına saydam olmayan top yerleştirildiğinde gözlemci ışık kaynağını şekil 1'deki gibi görüyormuş. Buna göre işlemlerinin hangilerinin sonucunda gözlemci kaynağı şekil 2'deki gibi görür diye soruluyor. Şimdi öncelikle bakın şekil 1'deki gibi görüyor iken şekil 2'deki gibi görmesini istiyoruz. Yani kaynak üzerinde gördüğümüz aydınlık halkanın alanının daha az olmasını istiyoruz başlangıç durumuna göre. Öyleyse sevgili kardeşim şekil 1'deki gibi bir gözlem oluşturmak için bakın dikkat edin, buradaki topun engellediği bölgeyi çiziyorum. Yaklaşık bakın şurası şekil 1'de ne yapmıyordu? Görünmüyordu toptan dolayı. Dolayısıyla şimdi hemen birinci öncülümüze bakalım. İstediğimiz şartı sağlayacak mı? Topu kaynağa yaklaştırma. Şimdi bizim başlangıçta buradan baktığımıza göre topu kaynağa yakın bölgeye alalım. Bakın bu noktaya getirelim topu. Bu noktaya getirdiğimiz zaman dikkat ederseniz başlangıçtakine göre top daha az bir alan kapatıyor. Dolayısıyla gördüğümüz aydınlık halkanın alanı artacaktır. Bu bizim istediğimiz şartın tam tersi bir durum sağlıyor. Öyleyse birinci maddeye güle güle diyoruz. Hemen ikiye bakalım. Gözlemciyi toptan uzaklaştırma. Hadi gözlemci uzaklaş kardeşim diyoruz. Bakın gözlemciyi daha uzak bir konuma getirdik. Bakın bu şartta yine başlangıçtaki gibi top daha az bir alan kapatacaktır kaynak üzerinde. Yine gördüğümüz aydınlık halkanın alanı başlangıçtakinden daha büyük olacaktır. Öyleyse bunun da doğru olamayacağını söylüyoruz. 3'e bakalım. Kaynağı toptan uzaklaştırma. Şimdi buradaki kaynağı uzak bir konuma götürdüğümüzü düşünün. Burada dikkat ederseniz topun kaynak üzerinde kapattığı bölge başlangıç durumuna göre daha fazla olur. Öyleyse bu bizim istediğimiz şartı tabii ki sağlayabilecek bir öncül. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı yalnız 3 olacaktır.
Merhabalar gençler, karanlık bir ortamda noktasal ışık kaynağı ve saydam olmayan L topu yeterince büyük perdelerle şekillerdeki optik düzenekler oluşturuluyormuş. Perdeler üzerinde oluşan gölge alanları S1, S2, S3 arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Değerli arkadaşlar, şekil 1 üzerinde değerlendirmeler yaparak başlamak istiyorum. K noktasal ışık kaynağına dikkat ederseniz bütün doğrultular boyunca ışık ışınlarını yayıyor. Ama bunlardan iki tanesi bizim için biraz daha önemli. O da bakın buradaki küresel cisme teğet geçen ışınlar. Çünkü bu ışınlarla birlikte biz bu topun perde üzerinde oluşturduğu gölgenin sınırlarını belirliyoruz. Burada alanı S1 olan bir dairesel gölge alanı söz konusu. Peki şimdi şekil 1 ve şekil 2 arasında bir değerlendirme kuralım. Bakın her ikisinde L cismi söz konusu, aynı cisim ve bu cismin perdeye olan uzaklıkları her iki durumda da ne kadar? B kadar. Ancak bakın şekil 1'de noktasal ışık kaynağıyla top arasındaki mesafe A iken şekil 2'de ne kadar bu mesafe? 2A. Yani şekil 2'de durum şu. Şekil 1 üzerinde yazıyorum. Kaynak buradan A kadar daha uzakta. Öyleyse kaynağın bu şekilde göndermiş olduğu teğet ışınlarına dikkat ederseniz başlangıçtakinden daha az bir gölge alanı oluşturacağımızı ifade edebiliriz. Öyleyse S1 tabii ki S2'den ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Güzel. Şimdi değerli arkadaşlar bunları siliyorum. Yeniden bakın şöyle S1 alanımı tekrar oluşturuyorum. Çünkü bu kez 1 ve 3. sistemler arasında bir benzerlik ilişkisi kuracağız. Şimdi ne oluyormuş burada dikkat edelim. Şimdi buradaysa 1 ve 3. şekillerde dikkat ederseniz noktasal ışık kaynağıyla top arasındaki mesafeler eşit A kadar iken top ile perde arasındaki mesafe başlangıçtakinden daha fazla oluyor şekil 3'teki düzenekte. Bakın buradaki mesafe B iken burada mesafe 2B olarak verilmiş. O zaman yine şekil 1 üzerinde gösterirsem bakın perde mevcut konumundan daha uzak bir konumda. Öyleyse buradan giden ışınlar başlangıç durumuna göre daha büyük bir gölge alanı oluşturur ki o gölge alanı S3 olacak. Öyleyse S3'te neden büyüktür? S1'den büyüktür. 3, 1, 2 sıralamasını arıyorum ve o sıralamayı Ceyhan şıkkında buluyorum. Selamlar değerli arkadaşlar. Noktasal ışık kaynağı küresel engel yeterince büyük perde ile oluşturulan şekildeki düzenekte perdede oluşan gölge alanı S1 imiş.
Küresel engel 2'ye ve 4'e bölünerek elde edilen engellerin şekil 2 ve 3'teki gölge alanları S2 ve S3'tür. Bu gölge alanlarının büyüklükleri arasındaki ilişkiyi bulmamız isteniyor. Şimdi hemen şunu ifade edelim. Şekil 1 üzerinde değerlendirme yaparken noktasal ışık kaynağından yayılan ve buradaki küresel engele teğet geçen ışınlarla birlikte küresel engelin ekran üzerinde oluşturduğu gölgenin sınırını belirliyorum. Buradaki gölge alanım S1 idi ve bu S büyüklüğünde olsun değerli arkadaşlar. Hemen şekil 2'ye bakalım. Burada tabii ki küresel engelin yarısını kestik. Öyleyse ekran üzerinde oluşan gölge alanı başlangıçtakinin yarısı olacak. Çünkü gölge alanının tam alt yarısı ortadan kalkıyor. Öyleyse S2 eşittir ne olacaktır? S bölü 2 olacaktır. Peki şekil 3'e baktığımız zaman oluşan gölgenin yapısı bakımından şekil 2 ve 3 arasında hiçbir fark yok. Çünkü kesilen yarının gölge oluşumuna bir katkısı yok. Öyleyse şekil 3'te de oluşan gölge alanımız S3 eşittir S bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla bu gölge alanlarının büyüklüklerini veren şıkkı Ceyhan seçeneğinde görüyoruz.